Hane.
Hane doğru cevap.
Pardon. Düzine.
Düzine doğru cevap.
Mükellef mi?
Mükellef doğru cevap.
Değer vermek, önem vermek.
Önem vermek doğru cevap. Hanımlar beyler, hafta finalinin ikinci yarışmacısı Dilay Hanım'la masanın başında bir araya geldik. Laflıyoruz. Ee, ne var ne yok?
İyilik, sağlık. Sizi sormalı.
Çok sağ olun, biz de iyiyiz.
Ne güzel.
Uzay mühendisliği nasıl gidiyor?
Ee, zor gidiyor. Final haftam.
Aa,
Evet, çok zorlanıyorum.
gerçekten mi?
Evet, sabahlıyorum sürekli falan.
Aa ne güzel. Tadını çıkarın.
Evet, eğlenceli.
Ee, peki bir, birilerine selam göndermek istiyorsunuz.
Ay evet.
Ama buna izin vermiyorum. <laughs> Şaka şaka.
Ben göndermiş sayılayım o zaman.
Tamam.
<laughs>
Kime mesela göndermek istiyorsunuz?
Ee, İzmir'deki aileme, İzmir'deki canım arkadaşlarıma.
Hiç yok, gerek yok. Onlara da gerek yok.
<laughs> Tamam.
<laughs>
<laughs> İşine gerek yokmuş maalesef.
Şaka şaka. Buyurun rahat rahat siz. Selam.
Anneciğim, babacığım, ablacığım, e, Kukiş ve Boniş, iki tane köpeğimiz. Ve İzmir'deki canım arkadaşlarım, hepinizi öpüyorum buradan. <laughs> İnşallah rezil olmam. <laughs>
İnşallah. Peki var mı bir kafanızda bir puan?
Aslında sekiz bini geçip şöyle güzel bir puan yapmak istiyorum. Hani böyle çok da kötü bir puan yapmayayım.
Aha.
Birinci olursam ne ala ama rakiplerim biraz zorlu. O yüzden ben elimden geldiğinin en iyisini yapmak istiyorum.
Hı hı. Gerçekten. Şey, e, kelime polislerimiz bilir. Bu bu ayın en e, zorlu hafta finali olabilir mi bu? Evet, evet geldi.
Öyleyim.
Hepsi dokuz binlerde puan alıp geldi. Bu aralar çok rastladığımız bir şey değil bu. O yüzden e, ben tedirginim. Kim birinci olacak belli olmaz çünkü.
Ben de aşırı tedirginim.
Gerek yok. Siz zaten hedefiniz sekiz bin. Hep bu artistlikle bizi idare ediyorsunuz. Geçen sefer de aynısını yapmıştınız. Ne yapalım, başlayalım mı?
Lütfen başlayalım. Hazırım.
Lütfen başlıyoruz. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Pişirilip toz haline getirilmişi sanatta, mimarlıkta ve ortopedide kullanılan bir madde.
Şey, çamur gibi böyle e, şey yapılır.
Yok yok.
Böyle hani kase falan yaptığımız sanattan mı bahsediyoruz?
Ee, ondan da bahsedebiliriz.
<laughs> Mimarlıkta ve ortopedide kullanılan bir madde.
Heykelden bahsediyoruz aslında.
Ee, şey, kireç gibi, kireç gibi bir şey mi?
Ortopedi. Evet, evet, evet. Gibi bir şey.
Beyaz ol, olur hani.
Evet, evet, evet.
Ama ismi asla aklıma gelmeyecek.
Ee, kırık çıkık.
Bir tane harf alayım ben.
Peki alın.
Alçı ya. Alçı. Neden aldım?
Alçı doğru cevap.
Evet. <laughs>
Niye acele ettiniz?
Heyecanlıyım çok.
Evet.
Evet.
E, ama ben buradayım ya.
Çünkü geçen sefer hep bastım ve kaldım ya sonra.
Evet.
Onu yaşamamak için garanti gitmek istiyorum.
Basıp kaldınız da dokuz bin üç yüz puan aldınız yani. O bir işe yaradı bir noktada.
Evet, doğru. <laughs> Bakalım, tamam.
Neyse durun bakalım, o kadar şey yapmayın. Buyurun gelsin bakalım dört harfli ikinci kelimemizin sorusu.
Bir işte birbiri ardınca beliren, gelişen değişik durumların her biri basamak, merhale.
Ee, step deriz birbiri ardınca.
Kendi aranızda.
A, ard arda <laughs> kendi aramızda. Ee, olay deriz.
Basamak, merhale, safha, safha gibi.
Silsile, e, basamak, merdiven, heh, aşama, e, safha,
Ayın neleri vardır efendim?
e, gün, hafta, ha, evre, evre.
Yok, hayır hayır. Ay, dolunay. Evre doğru cevap. Efendim beş harflere geçtik. Hem sıfat hem de ünlem anlamıyla e, sorduğumuz bir kelimemiz var burada. Bakalım. Hem iyi yararlı olan hem de yok öyle değil anlamlarında kullanılan sözcük.
Hem iyi, hayırlı, e, güzel, e, yani fayda. Yok öyle değil, nasıl ya?
Ee, ne?
Hayır, hayır, hayır.
Hayır doğru cevap. Yani havada yakalamam gerekmişse keşke cevabı Dilay Hanım.
<laughs> Evet, keşke.
Be beş harfli <laughs> ikinci kelimeyi e, şu soruyla bulacağız.
Aradan çekiyorsun. <laughs>
Bakalım hangi soruyla bulacağız. Tarla, bağ, bahçe, yapı ve toprak işlerinde ağır işleri gören gündelikçi.
E, tarım işçisi, e, ır, ırgat,
Irgat doğru cevap. Altı harflilere geçtik. Yapım eki almış bir sözcüğe ihtiyacımız var. Gelsin bakalım. Yarı açık, tam kapanmamış.
e, aralık, aralık,
Aralık doğru cevap. Arapça kökenli bir sıfat e, soracağız şimdi ama hepimiz biliyoruz. Gelsin bakalım. Boşu boşuna, yersiz, gereksiz, sebepsiz yere anlamlarında bir sıfat.
nafile demek istiyorum ama fuzuli, fuzuli,
Fuzuli doğru cevap. Efendim yedi harfli ilk kelimemiz iki harfli bir mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Gök cisimlerinin oynadığı saklambaç.
e, şey, tutulma.
Heh. Tutulma doğru cevap. üç bin altı yüz puanımız var. iki dakika yirmi saniye süremiz var. Yarışmanın tam ortasındayız. Fena gitmiyoruz. Var mı size söylemek istediğiniz bir şey?
Bence güzel, devam edebiliriz.
Bence de fena değil. Hadi bakalım zaman durdurmadan devam edelim. yedi harfli bir diğer aradığımız cevap batı kökenli ama dilimize yerleşmiş. Besinleri dondurarak bozulmadan uzun süre saklayan dolap.
E, buzluk, e, şey, e, fri, e, fri, e, friz, frizör müydün?
Aha o. Evet. Ama evet bir hayır o hayır doğru o deminki başına bir şey.
Onun Türkçe, buzluk, friz, antifriz,
Antifriz sensin antifriz. <laughs> Antifriz derin dondurucu.
friz, e, deep freeze.
Difriz doğru.
<laughs> Antifriz ne ya? <laughs> Antifriz dedi ya.
Bugün hakaret olarak antifrizi yiyeceğimi düşünüyorum.
Hakaret olarak söylemedim. Yani antifriz de donmayı engeller.
Çok hoştu.
Yani ne kadar sıcak olduğunuzdan bahsediyor.
Tamam. Yaşasın. Tamam.
Dava mava eder. Allah korusun.
Estağfurullah beyefendi.
Efendim sekiz harflere geçtik. Mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var.
Tamam.
Gelsin bakalım sorusu. Alt anlamı herhangi bir sebeple iştahı kalmayıp yemek yememek olan sözcük.
Ee, şimdi iştah kaçmak, e, istememek, e, alt anlamı.
Ee, yani alt anlamı.
Hı.
Ya bu ay ben yiyemeyeceğim. Bu arada yo mi, hay hay öyle düşünmeyin.
Midem kalkmak, e, soğumak,
Şey gibi çok yediği için de iştahı kalmayabilir.
e, do- dolmak, e, dolup taşmak.
Heh gibi. Evet.
Tarif alabilir miyim ben bir tane?
Ta, tarif aldık bir tane.
Evet. Heh, şimdi bir dakika.
Ha, trafikte de olur.
Tutu, tut, tutunmak, tutulmak, e,
Değil. Ee, yani yemek yiyemiyorum ben. Ben aa ben tamam ben daha fazla yemeyeceğim.
tok olmak,
Değil, tek kelime. Damarlarda da olur.
tıkanmak.
Tıkanmak doğru cevap. Bir harf alabilirsiniz artık.
Of, kaç sorum kaldı?
Ee, altmış yedi tane de sorunuz.
<laughs> Harika.
<laughs> Beş sorunuz var.
<laughs> Kazandım gibi.
<laughs>
<laughs> Tamam.
İki, e, yani bir harfiniz var, onu alırsanız iki saniye arttırmanız gerekiyor.
Tamam.
Ama yani evet alabilirsiniz canınız isterse.
Alabilirim bence.
İki saniye bir şey değil. Şimdi sekiz harfli ikinci aradığımız cevap iki kelimeden oluşuyor. Hmm. Yani halk arasında kullanılan bir kelime bu. Gelsin bakalım. Yöresel ağızlarda kullanılan bıldır sözcüğünün karşılığı.
Bıldırcın diye bildiğim bir kuş var sadece.
Yok.
Kuş muydu o da?
Yok. Ee,
Bıldır. Ee, şimdi ben harf alayım çünkü bilmiyorum bunu. Oradan devam edelim.
aa, tamam. Ee, basın efendim.
A, a, e, ırçılmak.
Hayır. Öyle düşünmeyin. İki kelime yok.
Mastar var mı? Yok. <laughs> Irçılmak ne ki?
Ee, üzerinden bir sene geçmiş gibi düşünün.
Ee, ar, arçı, ı,
Bir önceki seneye ne diyorsunuz?
geçen yıl durdurmuştum.
Geçen yıl doğru cevap.
<laughs> Ama çok yardımcı oldunuz ya.
Ha?
Çok yardımcı oldunuz. Dövecekler beni arkada. <laughs>
Yok çok yardımcı ol. Bıldır. Bilmiyor muydunuz bıldır? Geçen yıl demek.
Öyle miymiş?
Evet.
Artık kullanırım bunu.
Kullanın.
Tamam, sözlüğüme kattım.
Ee, hatırlar mısın bıldır?
Bıldır'da. <laughs>
Ee... <laughs> Kullanırız böyle çok çünkü halk ağzı derken yani e, biz çok kullanıyoruz kendi aramızda.
Kullanırım. Bıldır.
Semih mesela e, bıldır şeydi e, falandı gibi cümle içinde.
Tamam.
Bir dener misiniz cümle içinde kullanmayı?
Kattım artık. Ee, bıldır e, iyi bir sene geçirmiştim <laughs> gibi bir cümle mi yani?
Ay berbat oldu.
<laughs> Ben kullanmayayım bir süre.
Berbat. Siz kullanmayın. Bilen kullansın.
<laughs> Tamam.
Hatta bıldırı ehliyetle kullandıralım bundan sonra diye e, düşünüyorum.
Bence de kullanmayayım.
Aynen hiç yakışmadı ağzınıza da.
Hiç olmadı.
Editörümüz diyor ki e, bıldır zaten bir ve yıldır kelimesinin e, hızlı bir yıldır.
Aa.
Bir yıldır, bir yıldır, bir yıl birisi sıkılmış bıldır demiş.
Bıldır. Ha.
<laughs> Onu da bize kelime diye sordular ya, ben böyle bir şey görmedim. İnsan gibi bir yıldır demiyorlar. <laughs> Harika Dilay Hanım sayenizde bakın bir altın bileziğimiz daha oldu.
Tamam. Evet.
Dokuz harflere geçtik.
Geçelim.
İki kelimeden, ha geçelim. İzin verdiyseniz geçeyim ben, tamam.
Tamam.
Geçiyoruz. Ee, dokuz harfli aradığımız ilk cevap iki kelimeden oluşuyor.
Tamam.
Böyle ferah bir nefes alabileceğimiz yerlerin genel adlarını soruyormuşuz gibi düşünebilirsiniz. Gelsin bakalım sorusu. Doğal bitki örtüsü, orada yaşayan canlılar, tarihi ve kültürel değerleri koruma altına alınmış bölge.
Ee, şey, e, UNESCO bunları alır falan. Oralara hiç gitmeyeyim.
Yani hiç gitmeyin ama evet, Milli Park doğru cevap.
Ee, Milli Park, Milli Park
Efendim yine iki kelimeden oluşan mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var.
şey yapmak falan gibi.
Ha, aynen.
Tamam.
İstersen deneyin.
Netleştirmek istedim. <laughs>
<laughs> Önceden bilirseniz hiç açmayayım ben. Şey, zahmet olmasın yazılıma. <laughs> Buyurun gelsin sorusu. Suçlu, hatalı, haksız, kusurlu olunan durumlarda muhatabından kendini bağışlamasını istemek.
Af istemek, af dilemek.
Evet. Af dilemek doğru cevap. Efendim on harfli e, iki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım. Sağlam, güvenilir, doğru bilgiler edinilen kimse.
Ee, sağlam kaynak. Doğru kaynak.
Doğru.
Kaynak mı?
Evet.
Ee, sağlam kaynak değil. E, has kaynak. E,
E, onu başa alın siz.
kaynak e, kimse.
Ha. Kimse. Ha.
Kaynak kişi.
Kaynak kişi doğru cevap. Ee, iki saniye arttırmanız lazım.
Huh, kaç saniyem var?
on saniyeniz var.
Tamam.
Ee, on harfli son aradığımız cevapta inanır mısınız? Yine iki kelimeden oluşuyor ve mastarla bitiyor.
Harf alamıyorum şu an.
Alamıyorsunuz.
Tamam.
Alırsanız yani birincilik gider.
Aynen, almayayım.
Almayın. Gelsin bakalım.
Kime veya neye işaret edeceği önceden belli olmayan bir şey için seçenekler arasından isim veya isimleri belirlemek.
Durdurdum artık. Şimdi e,
Hı. Kime veya neye isabet edeceği ha?
rastgele seçmek, rastgele seçmek, e, rast seçmek, e,
Gibi bir şey, e, isim belirlemek gibi düşünün.
hmm, rastgele çok uzun ama burası için.
Evet.
İsim belirlemek, e,
Seçenekler arasından bir isim belirlemek. Yani o seçenekler görünmüyor da olabilir. Yani kura ne?
kura çekmek gibi mi? Kura çekmek.
Kura çekmek doğru cevap. Yani e, bal budur.
Ikına ıkına.
<laughs> Dilay Hanım gerçekten.
<laughs> dokuz bin beş yüz yaptım.
dokuz bin beş yüz puan aldınız.
İnanamıyorum.
Size helal olsun.
Benim ilk yarışmam da böyleydi ama. Yani bal akıyor bir yerlerden.
Evet, sizin hep böyle oluyor.
<laughs> Tamam.
Yok olur mu efendim, biliyorsunuz.
Tamam.
Yani öyle.
İnşallah. Hadi bakalım.
İki saniye farklı Doğu Bey'in önündesiniz.
Evet, öyle oldu.
Ama sizden sonraki yarışmacılar e, inanın yani bütün soruları biz size gelmeden verseydik bile e, hala tehlikeliydiler. Şu anda çok tehlikeliler.
Eminim.
Bakalım sizden sonra ne yaşanacak? Ama tebrik ediyoruz.
Bakalım, başarılar diliyorum. Çok teşekkürler.
Bir süre en azından gün birincisi, aman hafta birincisi olarak hayatınızı sürdüreceksiniz.
Yaşasın, tamam.
Hadi bakalım. Dilay Hanım'ı alkışlarla uğurluyoruz. Ve bir sonraki yarışmacımız geliyor.